Günaydın aşkım.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Havuz temizliği.
Bitti mi?
Yes.
Evet, herkese günaydın. Şöyle kamerayı bir çevireyim. Her ne kadar güneşe bakamasam da şöyle tutacağım. Herkese günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden salı ve hava yirmi altı derece. Gerçekten çok güzel bir hava var. Ee, bugün misafirlerimiz var. O yüzden hazırlık yapıyoruz. Ee, çocuklar falan gelecek. Havuza girerler diye Güven havuzu temizledi. Ee, zaten ısıtmayı da açmıştık. Ee, gayet sıcak su. Şu anda yirmi yedi dereceye ulaştı. Ee, onlar üç gibi falan gelir. O zamana kadar bayağı bir otuza kadar çıkar yani. Ee, bugün e, Elif'leri davet ettim. Biliyorsunuz Elif gelmişti İngiltere'den arkadaşım. Onu davet ettim. Onunla birlikte tabii ki de Sultanlar, e, Filizler e, ve e, Mehmetleri de davet ettim. Hep birlikte burada olacağız. E, barbekü partisi diyelim yani. Güvenle dün etlerimizi aldık, hazırladık. Onlar bugün işte şişlenecek sadece. Bir sürü et nasıl şişleyeceğim bilmiyorum. Ee, salata falan yapacağım birkaç çeşit. Ardından da şey e, tatlımız var. Tatlı yaptım, revani yaptım. Umarım güzel olmuştur.
Güzel olmuş.
Değil mi? <laughs> Güven hatta akşam şerbetini döktüm. Hazırsa yiyeyim dedi. Yok dedim, çok sıcak daha. Öyle bakalım e, gün nasıl geçecek? Heyecanla bekliyoruz. Şimdi yeni uyandık. Güven benden önce uyanmış, havuzu temizlemiş. Ben de işte geldim. Daha kahvemizi içmedik. İçelim mi Güven artık? Kahvemizi içeceğiz şimdi. Şurada güllerimi size göstereyim. Bakın bunu dikmiştik hatırlıyorsanız. Çok güzel büyüdü ve açtı. Şunun güzelliğine bakın. Bunu da çocuklar babalarına babalar gününde aldı. Çünkü Güven gülleri çok seviyor. Kırmızı aldık. O pembeydi. Kırmızı aldık. Bunu dikmedik henüz ama dikeceğiz. Şöyle çok tatlış. Bu arada ablaları bakar mısınız? Domateslerim ne kadar büyüdü. Kocaman oldular. Biz bu domatesleri yeriz kesin Güven. Bunlar da büyümüş. Şemsiyeyi açayım. Çok sıcak gerçekten.
Ares, bugün sen de havuza girersin kesin. Arkadaşlar geliyor ya, çocuklar geliyor ya, sen de kesin havuza girersin bugün. Yaramaz bıdık seni. Nasıl mutlu olacaksın bugün sen? Şuna bak, şuna, şuna. Kocaman oldu patilerin. Tatlımı da göstereyim size. Tattaram. Bakın çok güzel nar gibi kızardı. Of of, bol şerbetli. Evet, şimdi Ares'i minik bir yürüyüşe çıkaracağım. Gel. Gel takalım tasmayı. Çok heyecanlandı. <laughs> Arjin işe gitti. Onu görünce dışarıya çıkmak istedi. Hadi gidelim. Hadi. Ares'i yürüyüşten getirdim. Şimdi onun mamasını verdim. Kahvaltısını yapıyor. Şurada etleri çıkardım. Şimdi yavaş yavaş bunları şişleyeceğim. Dolaramadan aldım. Böyle bir seferlik kullanımlık. Bu fırına da giriyor. Ben bunu şey için aldım ama. Şişlediğim etleri buna koymak için. Çünkü sonrasında çok fazla bulaşık yıkamak istemiyorum. Çok kalabalık olacağız. dört beş aile. O yüzden böyle pratik olur diye düşündüm. Bunda böyle tavuk falan yapabilirsiniz yani. Dollarama da satılıyor. Böyle metal şeyleri var. Bakın böyle tutma yerleri bile var. Ama tabii alüminyum ne kadar sağlıklı tartışılır. O yüzden ben sadece etleri koyacağım, yani şişlediğim etleri. Pişirmek için ben tavsiye etmiyorum alüminyum. Etlerimi şişledim. Şöylece hazırladım. Ee, dediğim gibi bunları kullandıktan sonra bunu atarız. Yıkamayla uğraşmayacağım. Ee, şimdi artık kanatları şişleyeceğim.
Tavukları bitirdim. Şimdi de akşamdan sosladığım mantarlarımı şişliyorum. Tavuklar ve mantarlar da hazır. Şimdi sırada soğan salatası var. Soğan salatası için soğanları şu poşete soyacağım. Direkt çöpe atacağım. Burada çok kokar çünkü. Bunu da bitirdim. Birazcık böyle e, az da tuz attım limondan sonra. Böyle iyice onları ezdim. Biraz yumuşasınlar diye. Şimdi bunu da kapatıyorum. Bu da hazır.
No fui el primero, ni seré el último, pero sé que lo gozaré. Pa' serte sincero, un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Solo yo sé de ese lunar, solo tú comes el pastel. Con estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada.
Ares! Ona bak ya.
Evet, evdeki hazırlıklarım bitti. Bütün salatalar, meze, şu bu her şey hazır.
Kalk. Kalk. Kalk.
Şimdi dışarıyı hazırlayacağım.
Ares.
Örtümü seriyorum şu masaya.
No.
Büyük bir örtüymüş. altı kişilik ama maşallah iyi oldu.
Bak ne yapıyor.
Bu masa bayağı büyük çünkü.
Bu niye orada sak böyle saklanarak sana bakıyor?
Ha? Bana bakıyor.
Saklanarak bakıyor sanki.
Canım sen şu mangalı buradan alsaydın çok sevinirdim. Gerçekten çok mutlu olurdum yani. Masa örtüsü de ne kadar büyükmüş. Cidden.
He?
Masa örtüsü altı kişilik sözde de ne kadar büyükmüş. Evet, tabii bu masa örtüsü uçacak. O yüzden yine Dollarama'da keşfettiğim şunları uçlarına takacağım.
Ares come.
Bu ağırlıkları böyle klipsli ki örtü düşmesin. Bakın. <laughs> Güven de bana bakıyor. Bakın şöyle Güven Bey, böyle yapıyorsunuz ya. Ağırlık olduğu için örtü uçmuyor artık.
Bak Ares de sana bakıyor.
Ha, Ares de beni izliyor. <laughs>
Ne bizi göstersene şöyle. Atan. Bak anneye bak. Ares. Ares.
Ama Ares bunlara asılır kesin gelip.
Ares bak anneye. Hadi. Buna da bizi göster. Bu Ali.
Neyi? Neyi?
Bu Ali de bizi göster bak.
Ah Ares.
Ares. Ares. Ares bak.
Ares.
Bak anne ne yapıyor.
<laughs> Burada Ares'le babası da beni izliyorlar.
Keyif yapıyoruz.
Şşt, Ares. Sen kameraya çıkmayı çok mu seviyorsun? Gelip ortalığı dağıtacaksın değil mi benimle birlikte? Hayır. Burada kalıyorsun. Burnunun suyu akmış yine bunun Güven.
Durmuyor ki zaten.
<laughs> Sümüklü. Sümüklü Ares. Bak bak ben sana dedim Ares şimdi onlara salla oynayacak yani illa. No Ares, no, no. Öğrenmen lazım böyle şeyleri. Hayır. No baby. Ee, burayı gelip karıştıracak. Amaç o zaten.
Ares come Ares. Come. Come. Sit. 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 Hı.
Bir de benim aşkım buranın şemsiyesini de böyle <laughs> kursaydı. Çok sevinirdim. Şunları da Dollarama'dan almıştım. Bunları da kaşıkları koyacağım şöyle. Ara ara bulutlanıyor ama hava güzel. Şöyle biraz yakınlaştırayım.
Evet, şimdi çatalları yerleştiriyorum. Şunları tatlılarda kullanırım, böyle küçük tabaklar. Evet, su bardakları ya da içecek. Şöyle plastik bardaklar aldım. Bunları da şöyle koyayım. Koyarım. Peçeteler burada, açacak burada. Güven bak, burada açacak var lazım olursa. Evet, büyük tabakları da getirdim. Şunları böyle Costco'dan alıyorum. Çok kullanışlı çünkü kalınlar. Güzel oluyor. Onları da şöyle bırakıyorum. Ve kaşıkları koymaya devam. Bilmiyorum bıçak lazım olur mu ama yine de biraz koyacağım.
Enes.
Evet. Çatal. En önemlisi çatal. Şöyle koyayım. Şuradan da alalım. Bunu da şöyle bağlasam olur herhalde. Hı. Bu da iyi oldu böyle. Sapı yok galiba. İkinci.
Evet, şimdi şunu takayım bir. Bunun bir parçası daha yok muydu? Bu mu böyle ya tek? Hiçbir şey anlamadım ben bundan.
Ne?
Bu şemsiye böyle bir tane mi şeyi? Ha, bu kadar.
Hı.
Okay. Hadi bir açalım bakalım.
Bunu açmamı mı istiyorsun?
Evet hayatım.
E bu açılmaz ki böyle. Biraz
Bebeğim, onun da şeyi var, aynı böyle çevirmeli altta.
var da oraya çarpacak.
Evet evet, öne al, oradan şimdi açınca geri çekeriz. Bozulmadıysa tabii.
Bu bozuktu zaten ya. Bunun ipi kopuktu ya.
Ya. Aa evet Güven, biz bunu bağlıyorduk bir şekilde.
Bunun ipi kopuktu, evet.
Doğru söylüyorsun, mecbur, bir dakika. Ben de yardım edeyim.
Bunu nasıl yapıyorduk?
Bu kadar mı çıkıyor bu?
Böyle çıkarıyorduk galiba. Oraya takıldı o.
Aa, ha tamam.
Tamam.
İpi de bir yere, şuraya mı? Aynen, oraya bağlayacaksın işte.
Buraya mı bağlıyorduk bunu galiba?
En azından şu masaya gölge düşer. Eşyaları oraya koyacağım çünkü salataları falan. Neyse, ben bir yardım edeyim. Thank you.
You welcome.
Şunları da şimdi gölgeye alayım da şurada kalsınlar. Güneş de hemen yandı.
Aslında ben mayomu giyseydim daha iyi olmaz mıydı?
Girecek misin?
Onların gelmesi saat üç dördü bulmaz mı?
Diyorum, girecek misin?
Evet.
E giy.
Nerede?
Nerede? Odada nerede olacak? Masamızı hazırladık. Şemsiyeyi de açtık. Şurada da Güven içecekleri hazırladı. Buz, e, buzluğa koyduk. Yani buz falan getirdi. Her türlü içecek burada mevcut. Çünkü böyle içeriye giriş çıkış olmasın havuz olduğu için. Buradan herkes rahat rahat alabilsin. Şurayı düzenleyeyim. Güven burada yattı biraz önce. Böyle sandalyeler de çıkardım. Kalabalık olacağı için elimde olan bütün sandalyeleri gördüğünüz gibi şurada, şurada, başka orada var bir tane. İçeride iki tane daha var. Onları da çıkarırız gerekirse. Böyle bir setup yaptım. Şuradan mangalı oradan çıkaracak ben şu şeyi kaldırayım, kutuyu kaldırayım.
Evet, nerede?
Ares.
Ares burada. Aresko burada. Oo, Güven Bey. Hemen havuza mı?
Yes. Aha. Ya bir dur ya. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Atamadım. <laughs> Gücüm yetmedi, atamadım. <laughs> Halbuki havuz o kadar sıcak ki yirmi dokuz derece. Sadece dışarıda kendisi sıcakladığı için şu an soğuk geliyor.
Ares'e bak.
Ares çıldırdı. Nasıl girmesin şimdi?
Come.
Ama Güven şimdi girerse bütün koltukları ıslatacak, biliyorsun değil mi?
Ares come. Come. Ares come.
Güven.
Come. Ares come.
Ay şimdi heyecanlandı.
Ares come.
Bak girecek, kendisi direkt girecek.
Ares come.
Bak.
Bravo Ares.
Bak. Bak.
Bravo Ares.
Çağır kendisi gelsin.
Ares come. Ares come. Ares come. Come, come, come. Come.
Ay inanmıyorum.
Ares come. Bravo Ares. Come.
Biraz yaklaş.
Ares come.
Biraz yaklaş, Güven korkuyor.
Come. Come bravo.
Tamam, orada kal.
Come, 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 come.
<laughs>
Go, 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 come. Go.
Hadi Ares, hadi, hadi.
Come, come.
Yapabilirsin, yapabilirsin. Go. Ares go.
Come.
Ay kıyamam.
Come, come Ares. Come, come.
E hadi git.
Come.
Git anneciğim. Hadi go.
Come.
Go Ares. Ares go.
Come, come, come. Oh, good boy Ares. Good boy Ares, come. Come, come, come.
Hadi tamam.
Oh, bravo Ares.
Oley, oley, bravo, good boy.
Bravo Ares.
Bırak yüzsün.
Bravo Ares. Bravo Ares. Oh.
<laughs> Sen yüzüp gitsene bir Güven. <laughs>
Oh. Mah mahveder beni ya.
Nasıl? Evet ya, ayaklarıyla sizi mahvedecek ama.
Hmm.
Çünkü tutunmaya çalışıyor. Uzak durman lazım. Hay tuttuğun zaman korkuyor, bırak.
Go. Go. Go.
Çıkmak istemiyor ki. Sen yüz, sen yüz, karışma ona. Güven. Evet, kimse gelmeden Ares havuz keyfini de yaptı. Güven'le birlikte girdiler. Çıktı, yüzdü. iki üç defa girdi. Gördüğünüz gibi üzerimi yine ıslattı. Çünkü iner inmez kendisi koltuklara atıyor, böyle kurulanmak istiyor. O yüzden ben zor yakaladım. Hemen şezlongun üstüne götürdüm. Orada onu kuruladım. İki sefer ve üç sefer resmen. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü havlu orada. Keyif, onun keyfi yani. Misafirlerim geldi. Hoş geldiniz millet. Elif, Sultan. Sultan çiğ köftelerini de bayağı beğenildi. <laughs> Mert? Mert'in e, kollukları olmadığı için yüzemiyor. Çünkü daha yüzmeyi bilmiyor. O yüzden <laughs> koyamıyoruz çocuğu. Burada idare ediyor teyzesiyle birlikte. No no. Ares de kimseyi rahat bırakmıyor yemin ederim ya. Mert de korkuyor. Korkma Mert. Ares no. Yok, Nigar teyzesini sevecek. Sevecek teyzesini. <laughs> Teyzesi çok seviyor zaten. Çok aşırı seviyor. Aha. <laughs> Elif'le Mehmet de orada. Elif de girmedi. Mehmet giriyor şu anda tek.
Elif yapma öyle.
Ne oldu kız? Arkada bir şeyler döndü arkadaşlar ama ben duymadım. Bir şeyler vardı yani. <laughs>
Onun için kavga yapıyor. Allah söylesin.
Hadi.
Mesela örneğin diyorum, yani bu Tahir de olsa, bu Salman da olsa fark etmiyor. Ya şöyle ben...
Wow, bayağı da. Evet, şimdi Mehmet balıklama atlayışını bize sergiliyor. Hadi. Wow, çok güzel. Süper. Hem korkuyor hem de çağırıyor. Ne oldu? Güven. Bir şey mi istiyorsun? Onların bir bir adam gelecekmiş çimler için dört buçukta falan filan. Demiş siz yiyin biz geliriz demiş.
Önce saniye mi? Baba para ilerlemiş.
Açlık durumunuz nasıl? Ha? Siz bilirsiniz. Çocuklar. Bak burada cips var. Elif. Mehmet. Ben size şunu koyacaktım ama.
Hı, öyle mi?
Ha, dedim bunu size o tarafa vereyim.
E ben de onu dedim birazcık ondan ondan koyayım.
He.
Tamam, yeter. Yeter.
Dedim şimdi siz zahmet edip gelmezsiniz.
No valla ben baktım geldim.
Bak bu tabakları da koyabilirsin almak istiyorsun. Arda cips istiyor musun? Elif gel. Hemen hemen misafirlerimiz tamamlandı. Filiz geldi, hoş geldin Filiz. Mehmet hoş geldin. Çocuklar bir tek Joanny kaldı. O da işten sonra gelecek. Çalışıyor. Arya el salla. El salla. <laughs> Ares çıldırmış durumda. Çok mutlu. Evet çok büyüdü ya. Ha. O zaman bir tane köpek alacaksın.
Ben diyorum, ben diyorum onlar almıyor.
<laughs>
Tu m'as dit quoi? Viens voir, viens.
Tali, Tali, est-ce que tu connais le Ares? Hein? Ça c'est mon chien, Ares. No Ares, no, no. Ares, no.
Sabah
Il t'aime, il t'aime beaucoup, Tali. Regarde. Ay! <laughs>
Tanır tanımaz yalıyor.
Evet, şimdi herkes yemek telaşına düştü. Yavaş yavaş etler hazır. Joanny de geldi. Herkesi tamamladık.
Je vais mettre ça ici.
Tu veux que je la retire de la baguette?
Est-ce que tu veux t'asseoir avec les, les jeunes là-bas? Tu veux t'asseoir avec les, les gars là-bas?
Evet, bizim bugünkü toplanmamız bitti.
Çocuklar da gelsin.
Hadi gel öpeyim. Aynen. Neşemizi bozmasın. Böyle günlerimiz bol bol olsun böyle.
Çok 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 çok.
Misafirlerimi uğurluyorum şimdi.
İçi değer mi yenisini al, pazar arabayı ne yapacaksın?
Hadi benim yolcular yürüyün arabada.
Parası ver.
Hadi.
<laughs>
Sekizde oradayım.
Kahvaltıyla başlıyoruz. Nigar, kahvaltıyla başlıyoruz. Yarın da Filiz'deyiz arkadaşlar. Bu ekip yarın Filiz'de.
Sekizde oradayım.
<laughs> Bye Şilan. Arya bye. <laughs> Nereye gidiyor? Çantası yok. E, iş...
Dur.
Ne takımı?
Havuza gireceğim. Ben ilk kez havuza gireceğim.
I love you. Bye. Aa, aşk olsun. Evet. Beni öpmeden gidiyorsun. Herkesi öptü, beni öpmüyor.
Anne.
<laughs> Hadi rica ederim.
Hadi. Elif teyze sonra göreceğiz yani haftaya değil mi?
Yarın göreceğim.
Me ben.
Göreceğiz, göreceğiz tabii. Hadi bye. Bye Sultiş. Bye baby. Bye bye. <laughs> Hadi dikkatli gidin. Bye bye. Döryen. Hadi bizim kızlar daha burada mısınız? <laughs>
Bilemedik biz. İşte bebe biz bilemedik.
Evet, sizde bebe var, bebe. <clears throat> Ares. Ares. Aşkım. Aşkım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Aa, gider vallahi. Gitti.
Evet, come.
Misafirlerim gitti. Gördüğünüz gibi her şeyi kızlarla birlikte topladık. Hiçbir şey kalmadı. Sadece şuradaki sandalyeler kaldı. Her şey derli toplu, bulaşıkları falan da hallettik. Ee, sağ olsunlar. Evet, videomu da artık kapatacağım. Ee, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.